Selam arkadaşlar, bugün günlerden cumartesi. Şu ana kadar pek fazla çalışamadım. üç buçuk dört saat civarındayım. Akşam bir canlı yayın açacağım arkadaşlar. O zaman birlikte çalışırız. Hem sohbet falan da ederiz. E, yaptığım şeylerden bahsedeyim hemen kısaca. Şimdi Türkçeden cümlede anlam çözdüm iki test. Bir, bir testte dil bilgisi çözdüm. Şöyle şuradan başlıyor. Bu iki testi bitirmiş oldum. Sonra bir testte dil bilgisi çözdüm. Karışık. Neredeydi bulabilirsem. Aynen şu testi bitirmiş oldum. Yok şu testi. Arkadaşlar sayfayı çeviremiyorum. Yok böyle bir şey. Bu testi bitir, bitirdim arkadaşlar. Ondan sonra şuna geleceğim. Şimdi acil matematiğe gelelim. Burada trigonometriden beş altı test çözdüm. Şuradan başlıyor. Bu arada güzel soruları da göstereyim sizlere. Siz de bakabilirsiniz. Mesela şu soru yine bayağı güzel bir soruydu. Buradan yaklaşık doksan soru çözdüm. Yine şu soru çok iyiydi. Şu soru da hoştu. Böyle buraları bitirdik. Sonra şu trigonometrik bağıntılar geliyor. Ondan sonra bu şu üç dört beşin T Y T fen denemesini artık bitirdim sonunda. yirmi beşinci denemeyi de çözmüş olduk. Şöyle on üç dakika sürdü, on dört net. Ya fen netlerim çok çalkantılı arkadaşlar benim. Yani özellikle fende çok dikkat hatası yapıyorum. Çok kolay sorular gidiyor. O yüzden o dikkat hatasını düzeltmem lazım. Şu ana kadar yaptıklarım bunlardı. Bir akşam da iki üç saatte sizle çalışırız arkadaşlar. O zaman da yine kimya kasacağım A Y T. Videoyu da daha fazla uzatmayayım. Zaten o duyuru yapmak için açmıştım bu videoyu. Çekmiştim yani. Bu arada arkadaşlar e, kanalın profil fotoğrafını buradan aldım. E, Spring Waltz. Klasik müzik dinlemenizi tavsiye ederim. Çok hoş. Onu da gösterdiğime göre arkadaşlar videoyu sonlandırabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.